Hı, teşekkür ederim.
Ee, önce sizi tanımak isteriz.
Ben Özgür Bozdoğan, Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu Genel Yükseköğretim ve Eğitim Sekreteriyim. Evet.
Ee, ne olacak bu eğitimin hali diye genel bir soruyla başlayacağız ama aslında şu anda herhalde en büyük sorun, Türkiye'nin en büyük sorunu, e, ekonomiden de hatta öncelikli olan eğitim sorunu.
Evet.
E, bu yüz yüze eğitimle ilgili büyük sıkıntılar var. Ne olacağı da belirsiz. E, biz anne babalar olarak da sıkıntılıyız. Tabii siz öğretmenler olarak daha da sıkıntılısınız herhalde. E, neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Şöyle başlayayım isterseniz. Son kırk sekiz saate girdik. yirmi bir Eylül Pazartesi günü sabah dokuz dokuz buçuk civarında ilkokul birinci sınıflar ve okul öncesi eğitim kurumlarındaki öğrencilerimiz okula başlayacaklar. Ancak en büyük sorun şu, salgının gelmiş olduğu bu aşamada ve yeni vaka sayısının her gün arttığı, vefat sayısının arttığı, salgınla ilgili kaygılarımızın her güçe, her geçen gün yükseldiği bir dönemde yüz yüze eğitim başlar mı? İlkokul birinci sınıflar sağlıklı bir şekilde başlayacak mı? Bu sorunun bir bölümü. Esasında bu soruyu çok öne çıkardığımızda görünmeyen ikinci bir bölümü, esasında geride kalan bir çoğunluğu yok sayarak bunu tartışıyoruz. Nedir o? on dört buçuk milyona yakın öğrenci de pazartesi günü itibariyle uzaktan eğitime başlayacak. Şimdi biz yaz başından bu yana Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız görüşmelerde de, basında ve kamuoyunda yaptığımız tüm değerlendirmelerde bakanlığın yüz yüze eğitime de uzaktan eğitime hazır olmadığını ifade ettik. Bunu ifade ederken sadece bir niyeti, sadece bir düşünceyi değil, alanda yaptığımız gözlemlerin doğrudan sonucunu açıklamaya çalıştık. Salgın koşullarında eğitim kurumlarının açılabilmesi için öncelikle salgınla ilgili bazı aşamaların kat edilmesi gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, nüfusun yüz binde bir oranına yeni vaka sayısı düşmeden okulların açılması ile ilgili bir tartışma yürütmeyin. Yani Türkiye'de yeni vaka sayısı yedi yüzün altına düşmeden bizim okulların açılması ile ilgili sağlıklı bir tartışma sürdürmemiz mümkün değil. İkinci aşamaya geçelim. Vaka sayısı yedi yüz olsa dahi, yedi yüze düşse dahi okulların salgın koşullarında sağlıklı olarak açılabilmesi için çeşitli koşulların yerine getirilmesi, fiziki olarak okulların salgın koşullarında açılmaya hazır hale getirilmesi lazım. Sizin aracılığınızla en azından Bodrum'daki kamuoyunu bilgilendirelim. İsrail'de ikinci dalga okullardan başladı. İkinci dalga okullardan başladı ve çok yoğun bir yayılma olduğu için geçtiğimiz pazartesi günü İsrail topyekün kendini yeniden karantinaya aldı. Okulları tamamen açan kıta Avrupası merkez ülkelerde yoğun yeni vaka sayılarından dolayı yeni tartışmalar başladı. Biz de bütün bu bilgilerden kaynaklı Milli Eğitim Bakanlığı'na önlemi alın, önlem almadan okulları açmayın. Ama çağrısını yaptık. Fakat buradaki asıl mesele bizim açımızdan siyasi iktidarın salgınla mücadelede başarılı olduğu algısını yaratmak için okulların açılmasındaki ısrarını bizim anlamamız mümkün değil.
Ama bir adım daha ileri atalım. Okullar da zaten gerçekten açılmıyor. Sadece kamuoyunda okulların açıldığına dair bir algı, bir düşünce tartıştırılıyor, oluşturulmaya çalışılıyor. Bundan dolayı değerli basın mensupları, pazartesi gününü bizler de esasında merakla bekliyoruz. Bugün cumartesi, kırk sekiz saatten az süre kaldı. Fakat bu kadar az süre kalmış olmasına rağmen ne okullar fiziki olarak yüz yüze eğitime başlamaya hazır, ne de uzaktan eğitim sorunsuz bir şekilde başlamaya hazır. Bu anlamda da Milli Eğitim Bakanlığı'na Perşembe günü bakanla yaptığımız görüşmede de ilettiğimiz otuz sekiz maddelik talebimiz vardı. Bu otuz sekiz maddelik ilettiğimiz taleplerde Sayın Selçuk'a hızlı bir şekilde bunları yerine getirmesini ve okulların açılmasıyla ilgili sürecinde bundan sonra bu talepler yerine geldikten sonra devam etmesi gerektiğini ifade ettik. Bazı konularda birbirine yakın düşünceler olsa da bazı eksiklikler gerçekten olduğu gibi devam ediyor. Pazartesi okullar açılır mı bilmiyoruz ama çok dikkatli olmak gerekiyor. Öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin sağlığı bizim açımızdan her şeyden daha önemli. Ve bu kadar önemli bir konuda herhangi bir ihmali, herhangi bir vurdum duymazlığı, görmezden gel- gelmeyi ya da titiz davranmamayı kabul etmemiz mümkün değil. Bugün de burada Bodrum'da bunu değerlendireceğiz arkadaşlarımızla. Bodrum'daki okullar açılmaya hazır mı değil mi? Bodrum'daki ilçe eğitim yöneticileri gerekli hazırlıkları yaptılar mı? Buradaki eğitim sadece yüz yüze eğitimden bahsetmiyoruz. Uzaktan eğitimde sorunsuz devam edecek mi? Bununla ilgili erişim sorunu olan öğrencilerimiz var mı? Arkadaşlarımızla birlikte değerlendireceğiz. Tek tek bulunduğumuz bütün ilçelerden, bulunduğumuz bütün illerden eğitim yaşantısında sorunların en aza inmesi ve sorunların çözülmesi için taraf olacağız. O yüzden Eğitim Sen geçen pazar gününden bu yana illeri dolaşıyor, ilçeleri dolaşıyor, üyeleriyle, eğitim emekçileriyle bir araya geliyor ve bu sorunları masaya yatırıyor. Bugün de burada yapacağımız toplantıda buradaki durumu ayrıntılı bir şekilde değerlendireceğiz. Çarşamba günü Marmaris'te bir değerlendirme yaptık. Dün Köyceğiz, Ortaca, Dalaman ve Fethiye'de değerlendirmelerimizi sürdürdük. Bugün Bodrum, Milas ve Yatağan'da devam edeceğiz değerlendirmelere. Yarın Datça'da bir değerlendirme yapacağız. Ve arkasında Muğla ile ilgili bir genel fotoğrafı kamuoyuyla paylaşıp Muğla'daki okullar açılmaya hazır mı? Muğla'da uzaktan eğitim yapılabilir mi? Koşullar buna uygun mu? Bununla ilgili değerlendirmelerimizi paylaşacağız. Durum bu.
Ben bir soru daha sormak isterim. Merak ettiğim konulardan bir tanesi. Aslında çok taraflı bir konu bu, sorun daha doğrusu. Servisçisinden tutun da yemek sorununa kadar özel okullar, devlet okulları. Devlet okulları ile özel okulları karşılaştırır mısınız? Yani onların durumu ne, nedir? Yani özel okullar biraz daha bu konuda hazırlıklı gibi gözüküyor. Devlet okullarında ise biraz sıkıntı varmış gibi gözüküyor. Hem uzaktan eğitim anlamında hem de okulların hazır olması açısından.
Kesin.
Bu da tabii eğitim eşitsizliği anlamına geliyor.
Kesinlikle. Şimdi birinci olarak şunu ifade edelim.
Eğitimde eşitlik vazgeçilmez bir unsurdur. Eğer eşitliği eğitim yaşantısından çıkarırsanız eğitim kamusal bir hak olmaktan çıkar, birileri için ayrıcalık haline gelir. Ayrıcalık haline gelen eğitim de insanların yaşantısında, gelecek yaşantısında belirgin farklılıklar yaratır. Türkiye'de insanların, çocukların, gençlerin kendi yaşantılarında anlamlı değişiklikler yapabilmesinin aracıdır eğitim. Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana pek çoğumuz tanıklık etmişizdir. Köyden çıkıp hekim olan, köyden çıkıp bürokrat olan, mühendis olan öyküleri hepimiz dinlemişizdir. Ancak son zamanlarda özellikle eğitimin sınıfsal boyutunun öne çıkmasıyla zenginler ve yoksullar arasındaki farkın çok daha belirgin olması ve yaşamın her alanını belirlemesinden kaynaklı eğitim alanındaki eşitsizlikler de derinleşerek arttı. Pandemi dönemi maalesef dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de bu eşitsizlikleri derinleştirdi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? bir buçuk milyar öğrenci uzaktan eğitime başladı Mart ayında. Bu bir buçuk milyar öğrencinin dört yüz altmış üç milyonunun televizyon, radyo dahil uzaktan eğitime hiçbir erişimi yok. Bunlar en yoksullar, dışlanmışlar, ötekiler, mülteciler, mevsimlik tarım işçisi çocuklar. Şimdi böylesine bir gerçekliğin Türkiye'ye yansıması da yine aynı oranda, üçte bir oranında. Yani dokuz milyon altı yüz bin civarında öğrenci E B A'yı kullanmış, uzaktan eğitimi kullanmış. Türkiye'nin aktif öğrenci nüfusu on beş milyon dört yüz bin. Geriye kalan altı milyon civarında öğrenci uzaktan eğitime hiç erişememiş. Şimdi uzaktan eğitime erişemeyen bu kadar yoğun öğrencinin bulunduğu bir ortamda ve az önce birinci soruda da ifade ettiğim uzaktan eğitim ve yüz yüze eğitimle ilgili sorunlar bu kadar derinken dolaylı olarak biz velileri nereye yönlendirmiş oluyoruz? Özel okullara. Şimdi sorum size şu, siz basın mensubusunuz. Vakalarla ilgili her yerden size bilgi geliyordur. Peki bugüne kadar hiçbir özel okulda vaka duydunuz mu?
Duymadık.
Duyamazsınız.
Duymadık.
Duyamazsınız. Türkiye'nin hiçbir yerinde de duyamazsınız. Özel okul öğretmenlerine ve öğrencilerine koronavirüs etki etmiyor mu?
Yapmaz mı?
Bu anlamsız, bilim, bilim dışı. Ama özel okulların ve vakıf üniversitelerinin kendini korumasının bir yolu olarak sanki salgından hiç etkilenmiyorlar, sanki salgın onları olumsuz etkilemiyor ve salgın koşullarında öğrenciler eğitim alabilecekse bunun olabileceği tek yer özel okullardır mesajı doğrudan veriliyor artık, dolaylı olarak da değil. Özel okul sahipleri sendikamızda ciddi bir tartışma içerisine girdi ve bizi okulların açılmasını istemeyenler özel okul karşıtları olarak nitelendirdiler. Oysa bizim savunduğumuz her öğrencinin, özellikle de en geride kalan, en yoksul olan, en dışlanmış olanın eğitim hakkıydı. Ve özel okulların lehine, özel okullar öğrenci kazanacak diye biz herhangi bir başka bir öğrenci grubunun mağdur olmasına göz yummamız mümkün değil. Şimdi de geldiğimiz aşamada ne oldu? Bakın bugün en fazla ne tartışılıyor? Muhtemelen sizler de onu bekliyorsunuz. Ankara'daki basın mensupları sürekli arıyorlar sabahtan bu yana. Okulların açılması ertelenecek. Kulislerde böyle bir bilgi var. Doğru mu değil mi size ulaşan? Evet, bize de bazı bilgiler geliyor bakanlıktan. Fakat bu kadar oynarsanız siz eğitimle, Bu kadar plansız yaparsanız, bu kadar programsız yaparsanız eğitimle ilgili tabii öğrencilerin devlet okullarından velilerin beklentisini azaltırsınız. Şimdi az sonra öğretmen arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Merak ediyorsunuz, bakın siz de buyurun oturun. Büyük bir bölümü pazartesi günü ne yapacağını bilmiyor şu an. Bugün cumartesi ve hala Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlere pazartesi günü ne yapacakları ile ilgili açıklayıcı yazıları göndermiş değil. Sürecin nasıl işleyeceği belli değil. Uzaktan eğitimle ilgili altı milyona yakın öğrencinin bilgisayarı yok, erişimi yok. Bunu sorun olarak görmeyen bir bakanlığın kamu okullarındaki eğitimindeki niteliği artırması mümkün değil. E bu da doğal olarak özel okullara dolaylı bir teşvik anlamına geliyor. Son dönemde bizim yirmi dört Haziran seçimlerinden bu yana söyleyebilirim. Yeni Milli Eğitim Bakanı ve bakanlık yönetiminin işe gelmesinden bu yana belki de eski bakanlarla en büyük farkı bir fark değil ama biraz daha özel okullara yakın, biraz daha özel okulların teşvikini artıran, özel okulların desteklenmesine daha fazla önem veren bir bakanlık yönetimiyle karşı karşıyayız. Pandemi dönemi maalesef bu eşitsizlikleri derinleştirdi. Şimdi şöyle bir özel okul reklamı ne, yani dikkat çekmez mi? Gerçekten insanlar sormaz mı bu ne anlama geliyor diye. Okulumuza kayıt yapan öğrencilere uzaktan eğitim sırasında öğretmenler haftada en az bir gün evlerinde etüt dersi verecek. Şimdi yani bu, bu gerçekten zenginle yoksulu tamamen ayrıştıran bir durum.
Korkunç, korkunç.
Ve biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak kapsayıcı eğitim yaklaşımını savunan ve buna inanan bir sendikayız. Kapsayıcı eğitim yaklaşımı bağlamında da biz tüm öğrencilerin eğitim yaşantısındaki eşitsizliklerin giderilip eşit koşullarda eşit eğitime ulaşması gerektiğini düşünüyoruz. Devam edelim. İlkokul birinci sınıf tanıdığınız vardır, Bodrum'da vardır. Sayın Bakan çıktı söyledi. Perşembe günü kendisine de ifade ettiğim için söyleyeyim. Bakın diyor ki isteyen veliler gönderecek çocuğunu. Düşünelim hangi veli istemeyebilir? Hangi veli istemese de göndermek durumunda kalabilir? E çalışmak zorunda olan veli. Çocuğunu bırakacak kimsenin olmadığı veli. Ya da ilkokul birinci sınıfta çocuğa kalem tutmasını öğretmen öğretiyor. Okuma yazmayı öğretmen öğretiyor. Evde bunu çocuğuna kendisi öğretemeyecek veli. Yani sosyoekonomik düzeyi yüksek olan veliler çocuklarını göndermeme şansına sahipken yoksul gene burada tercih yapma şansına sahip değil. O yüzden bir tercih yok ortada. Sadece daha varlıklılara, sosyoekonomik düzeyi yüksek olanlara tanınmış bir ayrıcalık var. Şimdi bunu, bunu da zaten kabul etmiyoruz. Kendisine de söyledik. Şimdi nasıl olur da bir Milli Eğitim Bakanı, hem de eğitim kökenli bir Milli Eğitim Bakanı ilkokul birinci sınıf çocuğunun evden temel becerileri kazanabileceğini düşünür? Hadi okuma yazmayı şuradan buradan öğretebilirsiniz. Defter tutma, eğitime dönük alışkanlıklar, bir sınıfın parçası olma, o eğitimle kendi yaşantısını değiştirme, paylaşma, yardımlaşma, dayanışma, <coughs> okul yaşantısı, bütün bunları çocuk çocuktan uzaklaştıkça çocuk da eğitimden uzaklaşacak. Doğal olarak pek çok sorun var, çok boyutlu sorunlar var. Biz de zaten bütün bu boyutlarıyla konuyu değerlendirip Türkiye'nin her yerinde, Her ilinde ve her ilçesinde önümüzdeki dönemde pazartesi gününden itibaren tüm öğrencilerimizin eğitim hakkına sahip çıkmak, tüm öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin, eğitim çalışanlarının sağlık hakkına sahip çıkmak için bir hazırlık yapıyoruz. Bugünkü toplantımızda da buradaki hazırlığımızı tamamlamış olacağız.
Ben